Merhabalar, Görkemli Kaybedenlere hoş geldiniz. Ben Kübra.
Ben Mişra.
Woohoo! <chuckles> Evet, birazcık ayrı gayrı kalıyoruz ama böyle çok büyük bir vakit bulduğumuzda çok büyük bir şevkle ve mutlulukla bu kayıtları çekiyoruz gerçekten.
<laughs>
Mutluyuz burada olduğumuz için.
Evet ve bu yaz aslında size çok fazla bölümümüz olacak.
Evet.
Ee, yani bizi dinlemeye devam edin. Size yazla birlikte çok güzel sürprizlerimiz var.
Evet. Evet, başlıktan da gördüğünüz üzere konumuz yerli diziler. <chuckles> Yani oluyor mu, olmuyor mu? Artık ön yargı mı yapıyoruz, bıktık mı? Özellikle böyle bir şey, bu streaming kanallarda da, stream şeylerde de işte Netflix'tir, şudur budur, onlarda da olan Türk dizileri bile olmuyor.
Hı hı.
Neden olmuyor? Yani böyle Türk di-, dizisi deyince TÜKAKA diyenlerden olmak istemiyoruz. Şans veriyor. Ben mesela öyleyim. Hepsine şans veriyorum ama olmuyor. Neden yani? Bunu
Evet, evet Kübra mesela benim gibi ön yargılı değil asla. Yani şans veriyor.
yani veriyorum, gerçekten veriyorum ama işte bunu konuşacağız.
Ha, bu arada evet bunu konuşacağız. Ben sanki konunun başlangıcı değil de bir yerden girmişim gibi söyleyeceğim ama e, şey direkt ben şöyle dalmak istiyorum. Güzel, çok güzel Türk dizilerimiz de oldu. Ezel mesela aklıma geliyor.
Ay, Behzat Ç.
Avrupa Yakası. Bak bunları evet bunları hala insanlar dönüp dönüp e, izliyorlar, ediyorlar. E peki bu diziler bu streaming servisleri yokken çekiliyordu. Yani şu anki teknolojiyle şu anki kaynaklarla neden çekilemiyor? Anlamıyorum yani.
Evet, aynen öyle yani. O kadar mı tükettik? O kadar mı hikaye kalmadı? Ulan Palu ailesini çekin bari. Onu da bir ara film yapılacak diyorlardı ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olur yani.
<chuckles>
Müthiş gerçek true story, crime story muhteşem bir şey olur mesela. Hani böyle şeyler hiç akıllarına gelmiyor.
Onun muhab- Evet işte. Yani yok aslında filmi ç-, çekilecek denmişti. Öyle bir geyik vardı. Acaba diye. O yüzden şu an o aklıma geldi ama biz çekelim.
<chuckles> Biz çekelim. <chuckles>
Yani bilmiyorum gerçekten. Ee, ben mesela bu konuda benim çıkış noktam şey oldu. En son Netflix'te Kuş Uçuşu diye bir dizi çıktı biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Ve ben, e, çok konuşulmuş. O dönem hiç yani o günlerde bakamadım sosyal medyaya ama yani olumlu mu olumsuz mu yorumları hiç bilmiyorum ama ben izledim ve tiksindim. Ne izledim ben?
<chuckles>
Yani konu bütünlüğü yok, konu yok, oyunculuklar leşingen. Sadece gerçekten, e, Ellie Goulding olsun, Adele olsun güzel teliflerini ödemişler, şarkılarını kullanmışlar dizide. O beni çok şaşırttı. Hiç böyle, e, yük-, şey, büyük isimlerin, popüler isimlerin şarkılarının kullanıldığı bir dizimiz olmadı diye biliyorum.
İlk defa buna rastlamak Evet, bu beni şaşırttı.
Evet. Demek.
Buna okay, süper dedim ama yani bu kadar, eee, Birce Akalay'ı daha önce hiçbir şeyde izlemedim. Onun oyunculuğunu beğendim. O oynamış gibi geldi. Daha öncekileri bilmiyorum ama yani. Ama tek şey dizideki güzel olan şey şarkılar ve Birce'nin oyunculuğuydu. Ne gerçekten çok o kadar kötü ki yani insanların artık ben şey diyorum yani zihnimizle alay ediyorlar, beynimizle alay ediyorlar. Birkaç tane böyle Arabik, eee, şeylerde, ülkelerde popüler isimler var ve onları sürekli olarak, eee, başrollere koyarak işte, eee, yakışıklı adamları, güzel kadınları koyarak, eee, asla hiç sıfır beyinle tak tak, eee, bir senaryo yaratıp hiçbir düşünce olmadan, ucu bucağı olmadan dizi yapıyorlar.
Hı, hı.
Yakamoz da öyleydi bak, Kıvanç'ın dizisi. Yani çıkış noktaları yok.
Ay çok kötüydü onu ben de izledim. Kızım o çok kötüydü.
İzledin değil mi?
Evet.
Abi yani
Sonra hiçbir şey yazmadım bile. Hani dedim hiç zamanını bile almayayım bu kızın. Hani üzerine hiç yani. İnan.
Yani ki dizi şeyle hangisi? Into the Night mı? Onunla bağıntılı bir diziymiş bir de.
Evet evet onun ona bağlı bir şey.
Aynı Heh, bu kadara kadar yani öbür dizi hayvan gibi konuşuluyor. Dünyayı sarstı ne kadar. Ben izlemedim onu hiç ama yani
Onu ben de izlemedim. <chuckles>
ama yani ama çok duydum. Müthiş duydum yani. Ama bir elim gitmedi bir türlü. Yine de bu dizinin de hani hiç yani bir şeylerde hep bir soru işareti. Hiçbir şeyin üstü örtülmüyor. Hiçbir şeyi bir mantıklı bir bakış açısına uyduramıyoruz. Hep afaki kalan şeyler. Biz aptal mıyız? Aptal mı zannediyorlar bizi bunlar?
Yani
<chuckles>
aptal zannediyorlar tabii ki. Mesela ben, benim izlememdeki bu arada tek motivasyon Kıvancı görmekti o dizide.
E, tabii ki de yani.
Ama bir süre sonra bana Kıvanç da yetersiz geldi. Çünkü o kadar yavan ki. Zaten böyle Kıvanç da hani paramıza bakıyoruz tadında dümdüz oynamış. Hani zaten oyunculuk gerektirecek bir rol bir şey de değildi yani bence.
Hı hı.
Hani dümdüz oynamış, dümdüz yavan bir diziydi. İnanılmaz baydı zaten beni sona doğru. Ben artık böyle sürekli e, ileri sara sara böyle izlemeye başladım ama şöyle, hatta böyle şey Murat Soner diye bir YouTube kanalı var böyle dizi. Sen mimiklerini sevmiyorsun adamı biliyorum. Ama bana çok komik geliyor yaptığı goy goylar.
Hı hı.
Yani üstüne de zaten o goy goyu izledim. İnanılmaz gözümde yani saygı seviyesi sıfır. Zaten dizi hiç tutmadı da bence.
Hiç hiç konuşulmadı.
Ee, havaya uçtu ve gitti. Ama şey Kuş Uçuşu'nu bayağı bir beğenen izleyen falan oldu. Ben izlemedim. Ee, ama dediğin gibi senin yorumunu yapan kişiler çok fazla var. Ee, bilmiyorum yani kesinlikle dediğin gibi böyle Arap ülkelerinde çok popüler bir iki insanı koyup nasılsa izlerler diyorlar. Ya bir iki tane farklı bir şey koy ya. Bir de ille bulunduğun e, ülkenin pazarına hitap edecek yerli dizi çekmek zorunda da değilsin. Bence birazcık da bunun bir bir kotaları var herhalde. Her yıl atıyorum otuz tane yerli dizi çekilecek gibi. Bunu doldurmak için uğraşıyorlar herhalde.
Galiba evet, yani neden? Birazcık bir de beni en çok şey üzdü, Ay Yapımı dizisi. Ki ben Ay Yapımı dizilerini severim. Bu işte şeyler falan da Ay Yapım'dı. Eee Heh, işte Aşk-ı Memnu, ay, işte, ımm, neydi?
Aşk-ı Memnu.
Bir tane sevdiğim bir dizi daha vardı. Kanal D'deydi o da. Yani iko- ikon <chuckles> Yok o değil.
Bin Bir Gece. Bunlar geliyor aklıma benim.
Yani ikonik dizilerden Ay Yapımı çok sevdiğim diziler var ama bunlar beni şoka soktu yani. Gerçekten üzüldüm.
Evet, adamların T V'de yaptığı şeyler aşırı derecede iyi yani. İyi, bayağı iyi. Hani bu nasıl?
Evet.
Bir yandan da ben şu an arkadan Ay Yapımı sitesine giriyorum. Bakayım neler yapmışlar falan diye.
Hıh, bak bakayım.
<laughs>
Ufak Tefek Cinayetler de Ay Yapımı mıydı?
Ee, şey bu arada. Ay açılırsa korkunç internetim. Bu arada oradaki genç kızımız nasıldı?
<chuckles>
Bu şey Kubilay'la sürekli ayrılıp barışan.
Miray Daner.
Ha, nasıldı?
Miray Daner'i ben Saygı'da izliyordum en son yani. Ay, Saygı'daki rolünün bir benzeri.
Hmm.
Eee, aynı oyunculuk yani. Ki Hı?
Hırslı kız mı?
Efendim?
Hırslı genç kız mı rolü? Hırslı genç kız mı rolü?
Ro- evet, evet. Yani rol antipatik diye büyük ihtimalle şey, eee, işte o ikilemi anlayamıyorum. Yani rol antipatik olduğu için mi kızdan itiliyorum ama, eee, şey kız oynayamadığı için mi kızdan itiliyorum onu anlayamadım. Yani ama çok s- absürt sahneler var, anladın mı?
Aa.
Böyle şey Chucky gibi kafasını bir yerden çıkarıyor, duvarın arkasından izliyor ve dram müziği koyuyorlar falan.
Ay.
Neden abi yani?
Zaten o kızın böyle gözlerini aşırı derecede açarak telaşlı bir şekilde bakma şeklinde bir oyunculuğu var. Ben birkaç videoda denk geldim. Beni korkutuyor bazen o bakışları.
<chuckles>
Ay Yapım dizilerini açtım bu arada. Evet, Yargı, e, Çarpışma, Ufak Tefek Cinayet, Cinayetler, e, Şahsiyet, e, me- Menajerimi Ara, arkadaşlar Ezel,
Yargı. Ha, izlemiyorum ama. Heh, tamam ondan bahsettim. Ufak Tefek. Şahsiyet. Heh, bunların üçünde bayılırım. Son üç Ezel. Heh, Ezel sen onu diyecektim. Ezel.
Medcezir.
İçeride falan. Onlar Ay Yapımı olması lazım.
Evet. Ben burada Medcezir'i de çok severdim. Çok güzeldi bence.
Abi tabii yani işte. Neden, nereden nerelere geldik ya?
Bak Kuzey Güney falan da var. Oha yani adamlar yapmışlar. Daha hiçbir şey demiyorum.
Aynen öyle.
Ee, Yaprak Dökümü ve Fatma Gül'ün Suçu Ne? İnanamıyorum. Yani kuş uçuşu, kuş uçuşu asla söyleyemiyorum. Herhalde buradaki tek kara leke diye düşünüyorum. Bu arada erkek başrol kim dizide?
İbrahim Çelikkol.
Var mı? Ne? Hiç hiç görmedim. Hiçbir tanıtımını. <chuckles> Şu an sürpriz yumurta gibi. Aa,
İbrahim Çelikkol yani ıh, yani. <chuckles>
dizinin tüm tanıtımı iki, herhalde kadınlar daha ön plandaki kadın diye mi?
Evet, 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 evet.
Hmm.
Aynen öyle.
Allah ama İbrahim var deseler ben daha bir şeyle izlerdim zaten.
E, bir merak ederdin en azından değil mi yani?
Ay evet ya. Yani en kötü ikonik olmuş ben olsam Avrupa Yakası'nın falan hani yapıyorlar ya yabancı dizilerde de on yıl sonra bir tane devam sezonu.
Evet.
Koy o milyon dolarları oraya koyacağını oraya hani o tarafa.
Bence de abi, kesinlikle.
Keyfimiz yerine gelsin. Eski güzel günleri hatırlayalım. Ben anlamıyorum yani. Bizi koyun ya Netflix'e. Biz verelim bu kararları. Hoş hep Netflix gömdük ama ben başka bir platformda da yerli dizi izlemediğim için bilmiyorum onun şeylerini.
<chuckles>
Şimdi Disney Plus'ta Kaçış diye bir şey çıkacak galiba.
Yani aynen şimdi global ya bak BluTV'nin dizilerini seviyorum, Türk dizilerini.
Hı.
BluTV şahane gerçekten.
Hı hı.
Eee, onun haricinde, eee, ne var zaten çok da bir şey yok.
Eksen var.
Eee, Exxen Exxen'de Exxen'de de şey Gibi var tabii aynen.
Gibi var orada değil mi?
Gibi bir çok okay yani zaten de onun haricinde
Ama Gibi de orası için üretilmemiş galiba. Yani Eksen onu çekmemiş. Adamlar zaten çekmişler ama Exxen'e satabilmişler.
Ha, olabilir. Yani Gibi gerçekten müthiş iş yani. Onun haricinde başka şimdi dediğin gibi Disney Plus geliyor ama orada ilgimi çeken bir şey şu an yok yerlide. Bakmadım daha da, eee, şey Büşra benim profili açmış da ben Mi Minnie Mouse koymuş profil fotoğrafıma da attı attı ekran görüntüsü ama henüz bakma fırsatım olmadı.
Hı hı. <chuckles> Ya.
İnceleyemedim yani liste oluşturamadım kendime bir. Ama yani <exhales> bilemiyorum gerçekten şu an te televizyonda desen hiçbir şey yok. Ben mesela yazın şeyi severim çünkü, eee, tek olduğum için televizyonu açayım akşamları böyle şey MasterChef başlayana kadar <chuckles> birazcık böyle Türk dizilerine işte geyik bakayım birazcık s falan.
Ha.
Severim gerçekten yani ses oluyor evde en azından.
Hı hı.
Abi yok yani şu an televizyon hiç açmadım. Atıyorum açıyorum sürekli Netflix'ten şey Gilmore Girls izliyorum. Ondan sonra
<chuckles>
Eee, Girls değil Girl, Gilmore Girl. Heh. Ondan sonra yani Girl'dü galiba ya.
Girls değil miydi o ya?
Yok. Bilmiyorum kafam karıştı.
İki, onlar anne kız değiller miydi?
Anne kızlar gerçi doğru doğru Gilmore Girls.
İki kişi. Benim matematik.
Evet, evet doğru.
Bir, iki, evet Girls'miş. <chuckles>
Girls Girls doğru ya. Ay, yandı kafam.
Evet, e, Görkemli Kaybedenler'de matematik saatine hoş geldiniz. Bugün blok dersi işleyeceğiz.
<chuckles> bir iki. <chuckles> Doğru.
<chuckles> Saydım bir de. Ben bu arada gerçekten parmağımla da saydım bu arada biliyor musun?
Aynen.
<chuckles>
Şey, eee, o yüzden hani televizyonda da hiçbir şey yok. Gerçekten yani artık kimseyi tanımıyoruz bir daha abi yani.
Abi hepsi birbirine benziyor ya bir de.
Mesela Heh, Instagram keşfetimde işte ayrıldılar yazılı şeyler, magazin haberleri görüyorum.
<chuckles>
iki tane genç insan meğersem tıklıyorum, kim bunlar ya diyorum. Meğersem oyuncularmış. Asla haberim yok kimseden yani. Şevkle televizyon izlediğim günleri özledim ben ya. Güzel bir diziye bağlandığım günleri özledim.
<chuckles> Ya ben hani bir süredir hatta böyle yıllardır falan televizyon aslında hiç açmıyorum. Hani bizde de açılmıyor ses olsun diye böyle maç falan olursa çok önemli bir şey oradan açıyoruz ya da böyle Netflix falan bağlıyoruz. Ama gerekiyor. Senin dediğin şeyi de kesinlikle anlıyorum. Yani insan bazen istiyor ama reklamlar, reklam süreleri, insanlar reklam izlemek istemiyor. Ben de reklam izlemek istemiyorum. Nefret ediyorum, katlanamıyorum o aradaki reklamlara artık. Çünkü bokunu çıkardılar tamamen. Reklamlarda da artık bir zeka pırıltısı olmadığı için eskiden böyle film gibi çok güzel reklamlar olurdu yani.
Aynen öyle.
Şimdi aynı kitleye oynayan reklamları olduğu için aptal saptal hiç gelemiyorum onlara.
Aynen öyle.
Ee, yani Netflix zaten bence hep Netflix üzerinden gidiyoruz ama Netflix'in çok lekeli bir geçmişi var bu konuda. O Çağatay Ulusoy'a çektikleri Hakan Muhafız'ı ben asla unutamayacağım.
<chuckles>
Psikolojimde çok derin yaralar falan barındırıyor yani. Çok iğrençti ya. Yani çok iğrenç. Sen onu izlemedin değil mi? İzledin mi ya da?
Birinci sezonu izlemiştim. Biri izlemiştim.
Çok çok kötüydü. Sonra şey vardı. Atiye, Atiye miydi o dizinin adı?
Atiye.
Ay,
Atiye'yi de iki sezon izledim. Aaa, yani sonra, eee, beynim aktı böyle yani jöle kıvamına geldi, lapalandı beynim, o yüzden bıraktım.
ay. Ya. <chuckles> Bak mesela şey çok sevilmiş. O da internet dizisi değil mi? Fi.
Fi evet, BluTV'de. Yok, Puhu T V özür dilerim.
Ha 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 öyle bir şeydi. Mesela o tarz bir şeyler olabilir yine entrikalı.
Puhu'ydu. Evet, evet, evet.
Çünkü mesela Aşk-ı Memnu kafasında bir dizi yok şu anda.
Yok, yok, evet.
Hani böyle hem kadının hem erkeğin güçlü olduğu her iki tarafın da birbirine çektirdiği falan böyle entrikalı. Bir şeyler yok artık. İşte böyle şey yaz stajına gidiyor kız. Kahve döküyor patronun üstüne.
<chuckles>
Ay ben şimdi silerim falan böyle. Ay kusacağım kusacağım. Çok kötü.
Evet abi, ülke fakirleştikçe dizilerde de fakir izlemeye iz odaklandı herkes herhâlde yani. Herkes sefil hikâyeler izlemek istiyor.
<chuckles>
Böyle güzel zenginlik, şu bu bir şeyler izlemek isteyen yok yani. En son bir öyle bir, eee, entrika ve zenginlik olarak işte Ufak Tefek Cinayetler'i yaptılar. O da çok tutmadı sanırım yani ama çok güzel diziydi.
Başta çok tuttu da sonra o azalarak bitti.
Ama evet, sonradan kötüleşti. <chuckles>
Bu senin izlediğin Sadakatsiz de mesela çok ateşliydi senin izlediğin sezon.
O
Çok popülerdi hatırlıyorum. O da azalarak bitti sanki.
Abi evet, yani o da çok güzel başladı ama değişti. Ya senaristleri falan değişiyor hep dizilerin işte. Artık bir şeyler oluyor yani. Artık taht kavgaları mı yaşanıyor içeride ne? Dizilerin hep senaristleri değişiyor. Böylece güme gidiyor. Yazık, günah.
Iy. E şey
<chuckles> Iyy, ne güzel tiksindim.
iyi yani. Ya işte evet yine senin dediğin şeye dönüyor günün sonunda. Parlatılmak istenen e, oyuncular var. Sistematik olarak bir rol mü var? Abi onu buraya koy, şunu şuraya koy. Değiş tokuş koyuyorlar. Asla farklı bir adam bir şey koymak yok. Sadece ve sadece Miss Turkey kızları ve Miss Turkey erkekleri.
Ya zaten yabancı dizilere bakıyorsun, o adamların burada bırak oyuncu olmayı sette çay bile taşıtmazlar o adamlar. Yani yabancı dizilerden gayet doğal hayattan insanlar var yani. <chuckles> E, bizim buradakiler maşallah modellik ajansı gibi takılıyor zaten dizilerde herkes.
Evet. <chuckles>
Yani düzenli izleyenlerine başarılar dilerim kesinlikle. Ben de isterim ki şöyle bir şey çıksın da hani kafa dağıtmak için izleyelim. Galiba Aşk yüz bir iyiydi. Sen seviyordun onu. Benim babam da çok sevmişti Aşk yüz birde mesela o da onu izliyordu falan.
Aşk yüz biri seviyordum. Evet, evet. O çok tatlıydı. Aşk yüz bir güzeldi. Bir de bir, eee, şey işte Öykü Karayel'in dizisi Bir Başkadır. Bir de o güzeldi gerçekten yani.
Hmm. Bir İstanbul Masalı diyeceksin zannettim bir dünya falan.
<chuckles>
O kadar eskiye gitti. <laughs> Kanka Kurtlar Vadisi diye bir şey var.
Hımm.
Aşırı iyi.
Ya.
<chuckles> Bak mesela ben olsam Kurtlar Vadisi yapmam ama bizim Türk milleti çok seviyor.
<chuckles>
Farklı bir şey abi. Böyle krolaşmayan bir mafya dizisi mesela. Bu da farklı bir şey. Yap, çek. Ankara pavyonlarını anlatan bir şey. Çek. Yalan Dünya'daki atıyorum İrem Sak'ın şeyine.
Çekildi. Yapıldı o. Ama dizi olarak diyorsun sen.
Evet evet dizi olarak şey değil.
Şey, pavyon var ya şeyde.
Evet evet yok dizi olacak hani böyle.
Dizi olsun, ha, kurgu olsun diyorsun, anladım.
Aynen yani bilmiyorum kız biz şey mi açsak ya böyle senarist falan mı olsak bilmiyorum dizi yapım şirketi falan mı açsak müthiş olur ha.
Tamam o zaman biz bu konuları tamam biz bu konuları fazla konuşmayalım o zaman fikirlerimiz gitmesin.
Fikirlerimizi şey böyle yeni sezon partisinde dizinin görüyoruz falan böyle bir bir.
Aynen. Biz bunları bilahare seninle özel olarak konuşalım.
Tamam <chuckles> hemen toplantı atıyorum sana şimdi.
<chuckles> Yani bizim diyeceklerimiz bunlar.
<chuckles>
Bize katılıyor musunuz bilmiyoruz ama eminim ortak paydada buluştuğumuz bazı fikirler vardır yani.
Ay dilerim Hande Erçel fanları gelir bizi linç ederler. Bir kere Hande'nin dizilerini izlemiyorsunuz da anlamıyorsunuz tamam mı?
<chuckles> <chuckles>
Diye e, linç ederler çünkü reklamın iyisi kötüsü olmaz inşallah linç ederler.
Yani Hande Erçel çok güzel bir kadın ama gerçekten keşke Türkiye'de bir modellik gibi bir şey olsaydı.
Evet.
Atıyorum işte nasıl işte Gizelle'ler falan modeller.
Hı hı.
Öyle bir şeyler keşke olsaydı, o kız da model olsaydı.
Keşke.
Gerçekten çok güzel bir yani kapak çekimleri, dergiler falan çok beğeniyorum ama oynamasın.
<unintelligible> Çok kötü. Ya böyle bir oyunculuk olabilir mi ya?
<chuckles>
Bu arada zaten bu şeyin de herkese, tüm popüler gençleri falan filan şey koyuyorlar ya dijital platform dizilerine. Hande'nin şimdiye kadar oynamamış olması bir skandal ama demek ki <chuckles> bunun nedeni birazcık da belki de oyunculuğu yani.
İşte şimdi şeye katılmadı mı? Katıldı Disney'e.
Ha, Disney dizisi mi gelecek?
Kesin Disney'e.
Of
Garanti gelecek. <chuckles> <chuckles>
kusacağım. Senin Can Yaman'la birlikte oynarlar artık.
Ay. <chuckles>
<chuckles> Ay, özür dilerim. Az önce yanlış. <chuckles>
Ne ne ne? Sesin gitti.
Yanlışlıkla aşkınızı dünyaya ilan ettim sanırım. Kusuruma bakma lütfen.
E, sen bunları ifşalayalı kaç podcast yayını oluyorsun? Bunları biz zaten önceden konuşmuştuk.
<chuckles> Ay yeni gelen dinleyiciler vardı diye artık böyle açacağım şeyi.
<chuckles> Ya.
<chuckles> Kübra Elmalı. <chuckles> Sarışın, çok güzel ve Can Yaman'la mutlu bir evliliği <chuckles>
<chuckles> <chuckles> Ya, ya, ya.
Eee, benim söyleyeceklerim bu kadar dizilere dair.
O zaman benim de bu kadar. Çok güzel oldu. Çok keyif aldım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Çok teşekkürler.
Bir sonraki yayınlarda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Baybay.